Bugün için akşam yemeği düşünürken Ekvator bölgesinden gelmiş ev arkadaşımın Ocak ayında Migros sanal marketten aldığı bir kilo patlıcanın varlığını hatırladım. Onun ülkesinde kış diye bir konsept olmadığı için kış patlıcanı konsepti de haliyle yok. Bu patlıcanları dün denemiştim ve kabukları aşırı kart. Aynı zamanda içleri yavan. Dolayısıyla bu patlıcanları kurtarmak için internetten tarif baktım ve Refika ablanın közlenmiş patlıcan tarifini buldum. Aynı zamanda kabak da var. Bunlarla bir şeyler yapacağız.
Yemek okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
En sevdiğimiz mezelerden bir tanesi ve muhakkak her masanın sipariş ettiği meze nedir?
Ezme.
Patlıcan ezme.
Patlıcan ezmesi iyi gözüküyor. Ancak bu patlıcanı kurtarmak için çok daha fazla şey feda etmeliyim. Buzdolabının içindeki malzemelere baktım ve aklımda patlıcan ezmesinin içine daha farklı malzemeler koymak var. Ancak biber salçasını göremiyorum. Markete gitme vakti. İleride çocuklarım olduğu zaman onlara ben markete gitmek için altı şeritli otoyolda yaya geçidi olmayan yerden karşıdan karşıya geçerdim. Siz ne güzel güvende yaşıyorsunuz diyeceğim. Bu marketi yıkıp yerine Çin mahallesi kuracaklarmış. Huzur içinde uyu Migros. Ayrıca buranın çatısı damlatıyor. Malzemelerimiz hazır. Refika ablaya geri dönebiliriz. Ancak öncelikle mutfağı toparlamam lazım. Bulaşıklar tamam. Ayrıca bakın ne buldum. Bu bence Türkiye'nin en iyi ayranı. Neyse.
Şimdi burada kemer patlıcanları var. Bostanın işlemesi başka, kemer patlıcan daha farklı.
Elimdeki patlıcanın ne olduğundan emin değilim. Ama sanırım patlıcan.
Dolayısıyla böyle minik minik e, çizikler atıyoruz ki
Minik minik çizikler atıyoruz.
neredeyse en kısığında gibi, en kısığından birazcık yüksek.
Bende böyle bir tel yok. Sadece ızgaranın teli var. Onu da pişirmek istemiyorum. Dolayısıyla bu taner elektrikli ızgarada pişireceğim. İçine patlıcanları koyuyorum ve ardından sarımsağı da ilave edeceğim.
Aynen. Çok önemli. Çok.
Burada pişip pişmediğini nasıl anlayacaksınız? Bastırın, yumuşak ve içine giriyor olması lazım.
Patlıcanlar pişerken ben de o sırada bu kabakları airfryer'da kızartacağım. Onları da yapacağım. Kabakları yıkadıktan sonra boylamasına keseceğiz. Ardından enlemesine keseceğiz. Ama tek elle kabakları kesmek zor. Bana bir tripod lazım. Kabakları düzgünce kestikten sonra airfryer'ın tepsisi içine aktarıyoruz. Burada daha sonra zeytinyağlayıp airfryer'ın içine atacağız ve iki yüz derecede pişireceğiz. Sanırım. yüz seksen olabilir. Zeytinyağımı e, soğuk sıkım değil tabii ki de, kızartmalara normal zeytinyağı kullanıyorum. Bunu üstüne biraz gezdirdikten sonra ardından bir şekilde karıştırmamız lazım. Kaşık kullandım ama açıkçası tek elle kaşık biraz zor. O yüzden evet. Minik bir nükleer reaktöre benzemiyor mu? Neyse. on beş dakikada yüz seksen derece. Patlıcanlarımız olmak üzere. Aynı zamanda hem kendime hem de size bir sürpriz olsun diye dana rosto yapacağım. Onun için bir tane düdüklü tencere çıkardım. Ama çıkmıyor. Düdüklü tencere çıkardım. Rosto pişerken ben de Taner'den sarımsak ile patlıcan çıkarttım, sarımsağı dövdüm ve patlıcana hayal edemeyeceği şeyler yaptım. Evet, karnını yardım kısaca. Her neyse. Ee, bunu bir şekilde içinden çıkartmamız lazım. Kullandığım yöntem e, çatal. Çok kişi kaşık kullanıyor, ben nedense çatal kullandım. İçgüdülerim bana daha farklı malzemeler kullanmamı söylüyor. Bu kıyma sosunu kabağa koyabilirim sanırım.
Şimdi bunu böyle satır gibi bıçağı vura vura ince ince kıyıyorum.
Bu korkunç kış patlıcanın tadını bastırmak için tatlı biber salçası, domates salçası, köpoğlu, pesto ve muhammara kullanacağım. Bu muhammarayı sanırım file marketten almıştım. Benden duymuş olmayın ama profesyonel öneri, e, mezelerinize, yemeklerinize, soslarınıza tuz koymayı unutmayın. Tuz ve baharat. Karabiber aynı zamanda. Daha sonra karıştırıyoruz. Ama <laughs> maalesef tek elli olduğum için. Zeytinyağını da unutmamak gerek aslında bu tarifte. Çok önemli. Neyse, ezmemiz hazır. Acaba Refika ablanınki gibi oldu mu?
Ama önemli değil, biz hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Ahçı payımdan bir tane alıyorum. Ya, patlıcan.
Yani patlıcan. Salçanızın bozulmaması için üzerine zeytinyağı dökün. Kabaklar da piştikten sonra airfryer'dan çıkartıyoruz ve içine birazcık biber salçası döküyoruz. Biber salçasını koyduktan sonra içine bu kıymayı alıyoruz, karıştırıyoruz ve yemeğimiz oluyor.
Diyorlar ki hani sebzelerin en hiçbir işe yaramayanı, hatta içinde nikotin olduğu düşünülen, panik atakta falan da kestirilen bir yiyecek olmasına rağmen galiba dünyanın en lezzetli şeylerinden bir tanesi.
Vallahi kış patlıcanın tadını bastırmak için içine pesto bile koydum. Umarım iş görür. Et de pişmek üzere zaten.